Pond five dot com. Pond five dot com.
Holografik Bakış'a hoş geldiniz. Bu hafta Risale-i Nur Külliyatı'ndan yine birinci sözü okumaya devam edeceğiz. Ee, daha önceki holografik bakış programlarında Risale'nin birinci sözün, özür dilerim, kavram haritasını çıkarmıştık. Ve neredeyse sonuna kadar ilerlemiştik. Yani esas birinci sözü için omurga teşkil edebilecek tüm kavramları çalışmıştık. Öyle diyelim. Şu anda yaptığımız okuma, yani bu holografik bakışın başından beri, ilk programından beri yaptığımız birinci söz okuması tabiri caizse bir metodik okuma. Yani tüm Risale-i Nur Külliyatı'na nasıl muhatap olacağımızı anlamaya çalışma noktasında bir okuma, değil mi? Ve kavram haritası da birkaç program önce birlikte çıkardığımız kavram haritası da yine buna hizmet eden bir çalışmaydı. Şimdi birinci sözdeki bazı kavram öbeklerini, bazı paragrafları bir seviye daha, bir perde daha ilerleterek anlamaya çalışıyoruz. Yaptığımız çalışma o. Yani bu yine bizim Risale-i Nur Külliyatı'nın geri kalanına nasıl muhatap olacağımızı belki anlamamıza, anlamamıza yardımcı olacak bir çalışma oluyor. Doğru tarif ettim sanırım.
Evet.
Peki. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir paragraf okuyacağım. Yani birinci sözün e, okuduğumuz kısımlardan bir kısmı tekrar okuyacağız. Ve oradaki iki kavram etrafında kuvvetlice dönmeye çalışacağız. Kuvvetlice anlamaya çalışacağız. Okuyalım. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki. Buradaki kavramlar hep kendi başlarına küçük küçük çalıştık. Şimdi bir üst perspektiften bakacağız. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. Bu kadar bir kısım okuduk. Bunu şimdi adım adım birlikte anlamaya çalışalım. Yine ara ara yaptığımız gibi ben başlatayım ve sen ıslah et.
<laughs> Şakilerin şerri ne demek? Veya bir şey, şakinin şerrinden nasıl emin olabiliriz?
Evet.
Veya daha güncelleyeceksek, ben, ben başlatmış olayım da sen devam et. Ee, e, şöyle söyleyeyim. Şer kavramını nasıl ortadan kaldıracağız? Buradaki zaten o Bismillahirrahmanirrahim'in başından o konuşmuştuk.
Evet.
Şer yoktu bir yönüyle, mevcut olma cihetiyle, yaratık olma cihetiyle, yaratılmışlık cihetiyle şer yoktu meselesi vardı. Burada şakilerin şerrinden kurtulup Düş.
Hacatını tedarik edebilmek ne demek?
He, ne demek? Nasıl olacak bu? Mümkün olacak?
Şimdi şöyle yapalım istersen abi. Ee, madem ben anlatmaya kalkışacağım. Önce adım adım gidelim. Birincisi, burada bir örnekten bahsediliyor. Bu örnek bizim gerçi hayatımızda bir karşılığı var mıdan başlayalım. Hatırlarsan onuncu bölümde şunu yapmıştık. İşte su içmek, nefes almak gibi ihtiyaçlarımızla özdeşleştirmiştik oradaki karşılıkları, oradaki örnekleri. Bakalım burada da benzer bir şey yapabiliyor muyuz? Ee, yine en başından, sıfırından alacağım. Şakilerin şerrinden kurtulmakla başlayalım. Birincisi, ben bunu bu ifadenin hakikatini kendi hayatımda yaşayabiliyor muyum? Yani hakikaten şakiler var mı veyahut şakilerin şerriyle muhatap mıyım? Böyle sorabilir miyim? Bu doğru bir soru mu?
Evet, güzel.
Peki nedir mesela şakiler? Yani e, bu bahsi bir hani masal kitabı gibi, hikaye, tarih kitabı gibi okuyacak olsam işte hani çölde karşıma çıkan kabile, e, yol kesenler falan diye anlarım. Doğru mu?
Hı hı.
Tabii şaki dediğimiz o demek. Eşkıya. Fakat böyle bir şey olmadığı belli. Yani belki hikayesel anlamı o ama gerçek bir karşılığı var. Nedir? Benim şak eden, şaki, şak eden, ayıran. Artık neye karşılık geliyorsa. Ee, benim zihnimde canlanan ilk önce mesela nefes almak, su ihtiyacı, susamak gibi ihtiyaçlar, hastalıklar vesaire vesaire gibi her neyse. Yani benim hayatımı bölen, e, mecbur kaldığım, bana şerir gözüken, şerli gözüken her ne varsa.
Hayatın akışını bir nev, bir nevde sekteye uğratan şeyler, kesen şeyler.
Evet, hayatın akışı deyince çok seküler bir ifade de gelebilir.
Hı.
Ne, nedir yani? Mesela hayatımı bölen şey. Mesela hmm. su içmemek, yani susamak veya susamanın kendisi, eğer iyileştiremezsem, tedavi edemezsem, çözemezsem onu hayatımı sonlandırır.
Hı hı.
Doğru mu? İşte nefes almak aynı şekilde hayatımı sonlandırır. Hastaysam hastalığımı tedavi edilmemesi hayatımı sonlandırır. Ee, içim sık, açsam aynı şekilde içim sıkıldı.
Açsan,
Ee, hani denir ya, ya bir ferahlamak için bir dolaşmak istedim falan. O ruhumun gıdasını temin etmezsem, bir çıkıp kırlara, bayırlara, gökyüzüne bakmazsam falan ölmem ama hani ruhum çok çok yaralanır falan demek istediğimi anlıyoruz. Bunlar hep aslında benim eşkıyalarım, hayatımda benim varlığımın karşısına çıkan eşkıyalar. Sanırım böyle demekte çok bir beis.
hayatına kastedenler.
Evet, hayatıma kastedenler veya zarar verenler diyelim.
E İşte o manada.
Tamam.
Hı.
Adım adım anlamaya çalışıyorum. Bunlar şakilerim, eyvallah. Peki bunlar şerli mi hakikaten? Şakilerin şerri diye bahsediyor ya.
Evet, şöyle diyelim mi? Önce şöyle başlayalım. Teorik bir çıkışla yapalım istersen. Bir düşman, bir şey düşmansa onu nasıl ortadan kaldırırız veya düşmanla muhatabiyetim nasıl olur? Mesela.
O, oraya gelelim. Oraya gelelim ama önce tamam. Hakikaten şeyden devam edelim. Bu şakiler, eşkıya... Şimdi Ee, bu cümlenin çok basit gibi görünmesi ben de gayri ihtiyari şu refleksi uyandırıyor. Bunu çok daha dikkatli okumalıyım ki hakikatini idrak edeyim. Şakilerin şerri diye özellikle söylemiş. Şakilerden kurtulup dememiş bak.
Hı hı.
Şakilerin şerrinden kurtulup demiş. O zaman önce ben bu şerri doğru anlamalıyım. Dolayısıyla mesela nefes alamamak, işte su içememek, susuzluğun giderilememesi gibi bir şeyler şerdir benim için veya hani öncül bir bakışla, nasıl diyelim, peşin fikirli bir bakışla şer gibi görünüyorlar. Çok rahat diyebilirim.
Hastalıklar, zulümler.
Hastalıklar, açlık, zulüm, daralmaklar, sıkılmaklar, her şeyler.
Hı hı.
Yalnız kalmaklar falan ne biliyorsak. Dolayısıyla evet bunlar hep benim için şakidir ve şerli hallerine muhatap oluyorum ben. Tamam, çok güzel. Buraya kadar sıkıntı yok. Yani içselleştirdim, anladım diyebiliriz. Metodikte çalışıyoruz ya bir yandan. Hı. Peki evet bu şerri nasıl bertaraf ederim? O zaman seninle programdan önce konuştuğumuz bahse geliyoruz. Üç türlü bertaraf edebilirim. Bir, dövüşür ve yenerim onu. Değil mi? Alt ederim yani. Birinci ihtimal bu olur. İkincisi o şerrinden uzaklaşırım. Ya ben kaçarım ya araya bir korunak zırh koyarım. Yani bildiğiniz fiziki bir düşman gibi de düşünebiliriz.
Hı hı.
Bir şekilde bir korunak koyarım. O beni daha bana şer, şerri dokunmaz bana.
Hı hı.
Böyle bir şey olur. Veya ben onu öyle bir şekilde değiştiririm ki o bana şer olmaz artık.
Evet.
Her nasıl olacaksa. Tamam. Bu üç yol, teorik olarak bu üç yolu kullanabilirim. Şimdi diyor ki ta bir, bir, buyur şey diyeceksin.
Şöyle peki bunu gerçekle, sen gerçekle bağdaştığını kuracaksın herhalde o zaman.
Evet kuracağım. Kurmaya kalkışacağım daha doğrusu.
Tamam, o zaman başla. Evet.
Ee, diyor ki Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Bunu yine önceki programlarda konuştuk. İsmi almak ve himayesine girmek şeklinde değil mi?
Hı hı.
Şimdi mesela susama fiiliyle ilgili ben bunu düş, düşmanımın, şey, şakinin şerri. Susamak. Ben bundan nasıl şerrinden, e, şerrinden kurtulup hacatımı tedarik edebileceğim? Şerden kurtulmayla yine başlayalım. Evet, buraya kadar güzel geldim.
<laughs> Güzeldi, güzeldi. Ben biraz e, yardımcı olayım istersen. Yani kendi dünyamda.
Tabii ki güzel olur. Ben de orada düşüneyim.
<laughs> Şimdi e, şöyle bir konum var. Düşman bir tane değil. Bir tane olduğu zaman yok ettiğin tamam tamam bitti.
Evet, çok güzel.
Düşman bir tane değil. Çünkü düşman öyle bir şey ki, öyle bir konumda ki klonlanmış gibi yani. Öldürdükçe de üreti ürüyor. Hatta öldürdükçe bir tane üremiyor. Birçok ürüyor. Mesela şimdi ben suya olan ihtiyacımla ilgili, ilgili bir şey söylüyorum. Susadım. Susamak benim hayatıma kasteden bir şey.
Tamam.
Susamak benim hayatıma kasteden. Susadım, su yoksa bittim ben. Değil mi?
Doğru.
Ama suyu buluyorum, içiyorum. Ama benim susama ihtiyacım bitmedi.
Dur. Şakinin şerrinden kurtuldum mu? Geçici olarak.
Geçici olarak kurtuldum. Dolayısıyla düşman hala orada duruyor.
Ve ben kurtuldum.
Yani benim susama ihtiyacım hala bende duruyor ve ben bu ihtiyacı bugün karşıladım ama sürekli karşılamak zorundayım. Bir de öyle ilginç ki kendi
Ha, yani ben susuzluk problemini çözemedim aslında.
çözemedim. Bu problemi çözemedim. Ee, İsterse istediğim kadar su depolayayım.
Tabii.
Neticede ben muhtacım ve muhtaç oldukça o su ya muhtaç olacağım ve ihtiyacım benim yanımda duracak. Hatta öyle ki ben sadece kendi susamamla ilgilenmiyorum. Kardeşlerimin de susamasını e, ile ilgileniyorum.
Tabii evladım, çoluk çocuğum falan.
Çoluk çocuğumla, etrafımla, herkesle onların susaması da benim açımdan bir problem. Dolayısıyla onların düşmanı da benim düşmanım.
Daha kötü, bir şehirdeyim, köydeyim, bir kasabadayım.
Hı hı.
Kendim ve ailem için bir miktar su rezervi bulundurmuşum.
Hı hı.
Kasaba susuzluktan kırılıyor.
Hı hı.
Gene problem, gene düşman, gene şer.
Gene problem, ben gene şey benim için.
Tamam, çok güzel.
Dolayısıyla e, ben düşmanı öldürmekle sorunu çözemiyorum.
Öldüremiyorum ki.
Öldüremiyorum çünkü ürüyor sürekli, ürüyor, çoğalıyor ve şey yapıyor. İki, düşmandan kendimi korumam da mümkün değil. Susamamak diye bir alternatifim yok.
Doğru.
Çünkü yani <laughs> dışarıda değil, içeride problem.
Ha bir dakika, sen o az önceki üç başlık üzerinden hareket ettin.
He.
Yani düşmanımı alt edemiyorum.
Hı hı.
Yani düşmanımı ortadan kaldıramıyorum.
Evet, çoğalıyor.
Ee,
İki, ona karşı da korunamıyorum.
korunamıyorum da yani evet, etkisinden arınamıyorum.
Çünkü içeride problem.
Araya kalkan koyamıyorum, kaçamıyorum falan. O hala var ve hala temasım devam ediyor.
Zorluyor beni, icbar ediyor.
Çok güzel. O zaman üçüncü kalıyor.
Üçüncü alternatif, yapacak başka bir şey olması gerekiyor. Onun üçüncü şart nedir? Onun düşman olmaktan çıkması lazım.
Tamam, ne yapayım yani?
İşte üçüncü sözüm başka.
Heh.
İşte oraya gelelim.
E, kabile reisin ismini al. Ve himayesine gir.
İşte bu biraz sonucu atlamak oldu.
Güzel. E, oldu.
Buraya gelelim.
Farkındayım. Devam edelim.
Şimdi başlangıçtaki ilişkimi yeniden anlamaya çalışalım.
Peki.
Benim suyla olan ilişkimi yeniden anlaşalım. Bir, benim açlığım gerçekten benim için düşman mı? Bunu anlamaya çalışalım. Su olduğu müddetçe düşman değil. Bunu konuşmuştuk daha önce.
Su olduğu müddetçe düşman değil diyebilirim, evet.
Evet.
Ama su, yani şöyle dersem, mutlak su varsa düşman değil.
Evet. Bir şu anki ilişkide, ilişkide bakıyorum. Açlığım var ve su var.
Tamam.
Suyu aldığım zaman o açlığım düşman olmaktan çıkıyor mu çıkmıyor mu?
O an için çıkıyor.
Çünkü susamam suyun lezzetini almam için de vesile oluyor. Dolayısıyla benim açlığım, susuzluğum olmasaydı, susuzluğum olmasaydı suyun lezzeti de ortaya çıkmayacaktı.
Tamam, doğru. Dolayısıyla susuzluğum ve suyun bir arada bulunması hem e, düşmanlıktan çıkartıyor olayı, bir şer olmaktan çıkartıyor.
Hmm.
Hem de aynı zamanda bir gıdalanma, bir tad alma oluyor. Tamam.
O zaman bunun benim için garanti olursa ancak, su benim için garanti olursa benim için düşmanlık ortadan kalkar.
Hah. Hatta bir adım ötesine git.
Evet.
E, su, su da önemli değil. Benim susuzluğum her daim suyla veya benzinle fark etmez.
Hı hı.
Giderildiği her durumda ben aslında şerden uzak vaziyetteyim.
Hı hı. O zaman ben, ben bu susuzluğumun giderilmesi için mutlak bir kaynağa gitmem gerekiyor.
Heh.
Sonsuz bir mutlak olan, ezeli olan bir kaynağa gitmem lazım.
Çünkü ben biliyorum ki şu anda suyla gidiyorum ama gideriyorum ama su çok önemli değil. Başka bir şey de olabilir.
Evet.
Her, neyse yani.
Bir, bir kaynağa gitmem gerekiyor.
Heh, bir kaynak.
Şimdi zaten olayın kendisine baktığım zaman <laughs> güzel.
Susadım yahu.
Susuzluğu veren ben değilim.
Olayı anlamaya çalışıyorum. Yani susamak kavramı, susayacak şekilde olmak noktasında benim hiçbir katkım yok. Ben susayacak şekilde var edilmişim. Kendim var etmedim bu su, olayı.
Doğru.
İki,
Yani susamayı ben tercih etmedim ve kurtaramıyorum kendimi.
evet, iki, su da, suyu da ben yaratmadım. Suyu da ben var etmedim.
Doğru.
O zaman
Suyu ve susuzluğu giderme tesirini de ben hiçbir şeyim yok.
iç içe.
Tamam.
Benim varlığım, susuzluğumun varlığı ve suyun varlığı benim dışımda bir olay.
Evet. İkisi için de aynen öyle.
Dışımda olay. Dolayısıyla bu olayı yapan kim sorusuna baktığım zaman, yani biri beni susatmış, suyu da
Bu bağıntıyı, ilişkiyi kurmuş.
kur, kurmuş. Ve ben su aldıkça memnun oluyorum, itminan oluyorum. Ve susuzluğumun, susuzluğum diye bir şeyin varlığını fark ediyorum ve susuzluğumu gideren bir şey olduğunu da hissediyorum. O zaman bu mekanizmayı kuran, bu ilişkiyi kuran bana bir şey öğretiyor.
Doğru.
Yani ben sana bir nimet verenim. Benim bir özelliğim suyu verendir. E, su, susuzluğu giderendir. Bunu öğretmek için bu mekanizmayı kurmuş. Bunu daha önce de konuştuk. O yüzden özet hızlı gidiyorum biraz.
Evet. Tamam.
O zaman ben ancak bu susuzluğun şer olmasından, benim için şer olmasından bir tek bir şekilde kurtulabilirim. Mutlak bir kaynağa ulaştığım zaman gidebilirim. Yani o ilişkiyi, bu suyla su, susuzluk arasındaki ilişkiyi Kur'an'a ulaştığım zaman giderim.
Hmm.
Bu senaryoyu Kur'an'a ulaştığım zaman girebilirim.
O zaman şöyle diyoruz. Bir adım geriden özetleyelim. Benim susuzluğum aslında kendisinden şer falan değil.
Evet.
Benim susuz kalmam şer.
Evet.
Su kaynağına veya susuzluğu giderici şeyin kaynağına ulaşamamam şer.
Evet.
Eğer ben mutlak susuzluk giderici kaynağı bulduğum anda bu şerlikten gerçek anlamıyla kurtulur.
Hı.
Çıkar, şer olmaktan çıkar.
Şer olmaktan çıkıyor. Hakikat oluyor.
O, onunla da kalmaz. Üstüne bir de devamlı su, su, e, susuzluğun giderilme lezzetini almaya başlarım devamlı.
Hı. Dolayısıyla o zaman benim için aslında şöyle düşün. Çocuğa sen bir şeyi öğretmek için bir zorluk veriyorsun. Tamam mı? Niye benim başıma bu geldi derse problem oluyor. Ama bana bir şey öğretmek için bunu veriyor.
Tabii.
Bir şey ödül verecek diye yaptığı zaman o zaman memnuniyet oluyor.
Tabii.
Hatta o zorluk senin için bir şeye ulaş, ulaştığın için senin kabiliyetini geliştirdiğin memnuniyete sebep oluyor. O zaman susuzluğum, z ha susuzluğum aslında biraz onu başka zamanda konuşacağız.
Zevk veriyor hatta.
Asıl benim sermayem susuzluğum. Açlığım benim susuzluğum. Çünkü su, su, su nimetini tadabilmem susuzluğuma bağlı.
Hmm.
Dolayısıyla Allah'ın Saki ismini bütün detaylarıyla sadece beni susuzluğumu gidermiyor.
Doğru.
Bütün sevdiklerimin susuzluğunu gidiyor. Bir de susuzluk kavramına başka türlü susuzluklar da koyarsan iyi, mesela diyelim sevgiye susamak, açlığa, şeye susamak, bilgiye susamak gibi gibi değişik susuzluk kavramlarını da içine sokarsam bütün susuzluklarıma cevap veren biri var ve ben susadıkça onlardan cevap alıyorum, lezzet alıyorum.
Gibi. Doğru.
Ve dolayısıyla onu tanımış oluyorum. Maksadım ona ulaşmak. Demek ki bu sistemi onun için kurmuş.
Yani ona o, o ismi tanıtmak için kurmuş. Bir ismi, bir ismillah, bir ismi kurmak.
Hatırlatmak, fark ettirmek, tanıtmak. Eyvallah.
O zaman hacatını tedarik edebilsin meselesiyle şerrinden kurtulsun esprisini birlikte düşüneceğiz şimdi. Şerrinden nasıl kurtulabilirim suyla benim ilişkimden? Sadece onu bularak kurtulabilirim. Onu bulmadan şerrinden kurtulamam. Aslında sevdiklerim bile benim için şerre dönüşünebilir. Değil mi?
Tabii.
Mesela çocuğum bile o sevgi, sevgisizlik bir nedir? Açlıktır, bir düşman neticede.
Tabii.
O sevgisizliğin tek gidericisi vardır. Çocuğumun varlığı değil. O sevgimin, değil mi?
Doğru.
Sev, çocuğum üzerinden bana sevgime karşılık veren veya eşim üzerinden bana sevgime karşılık vereni tanıdığım zaman ben itminana ulaşıyorum, tatmine ulaşıyorum.
Doğru.
Dolayısıyla ha, ne yapıyorum? Şerrinden kurtuluyorum. Şer olmaktan çıkıyor benim için.
O hal, o susuzluk, o açlık, o eksiklik şer olmaktan çıkıyor.
Şer olmaktan çıkıyor. Tam büyük, tam tersine nimet oluyor. İşte burada çok önemli bir şey. Hacatını tedarik edebilsin kelimesi var.
Evet, ben de tam oraya gelecektim.
Evet, buyur söyle bakayım sen o zaman.
Yok, buyur buyur.
Sen devam et, daha beraber yapalım.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Şimdi şakilerin şerrinden kurtulduk. Nedik? Neden? Mutlak kaynağı bulduk.
Hı hı.
İkinci adımı da o nimetlendirme, o mesela su suyu içme, susuzluğun giderilmesi, açlığın giderilmesi falan falan gibi şeylerle hacatımızı da tedarik ettik. Ama cümlenin ilk kısmını o kadar efor sarf ettik, gayret ettik. İkinci kısmını atlayıp geçmeyelim. Ne demek? Hacatını, yani ihtiyaçlarını tedarik etmek. Hacat, hacat, ihtiyaçlar.
Hı hı.
Tedarik, yani hızlı kullandığımız anlamı, gündelik kullandığımız anlamı toplayıp toplayıp getirmek değil mi?
Karşılamak.
Yani mesela tedarikçiler ne yapar? İşte ekmek, su, yağ, şeker, un lazım. Gider toplar, haldır küldür getirir.
Hı.
Halbuki tedarik kelimesinin kökü ne?
İdrak.
İdrak. Derk etmek.
Dereke, dereke.
D R K, idrak.
Hı hı.
Şimdi hacatını tedarik etmek, şimdi kimle karşı karşıyasınız? Mutlak kaynakla karşı karşıyasınız. Doğru mu? Ee, bize verilmiş o ihtiyaçlar, mesela yani benim aklıma hep gelen bir sorudur.
Açlık, susuzluk.
Hani söz meclisten dışarı. Allah hani böyle manyak mı bizi böyle habire habire acıktırıyor, habire habire susuz. Bir de bütün ömür boyunca. Yani mesela içtik, sus, sus, yani susadık, içtik, doyduk, tamam geçti. Ha bir daha, ha bir daha, ha bir daha. Günde litrelerce su değil mi? üç litre falan iç diyorlar bir şeyler. Yıl, yani bütün ömrümüz boyunca içtiğimiz suyun haddi hesabı yok. Ne oluyor? Yani ne, ne, nedir burada vurgulanmaya, fark ettirilmeye çalışılan bir şey var illaki. Doğru mu? Yani eğer bu bu olay iki şey olabilir. Ya tamamen operasyonel bir şeydir, olaydır. Hani rektifiye mekanizması gibi içersiniz habire devam eder bu. Veya bir başka anlamı vardır. Kainatta boş, anlamsız hiçbir şey görmediğimize göre bunun da bir, bir hikmeti, bir anlamı olsa gerek.
Hı.
Burada söylemiş sanki. Ben söyleyeyim, sen yorum yap.
Hacatını idrak edebilsin.
Hı hı.
Mesela susa, habire bize susadığımızı hatırlatıyor. Susatıyor ve bir su susuzluğu giderici olduğunu hatırlatıyor. Öyle derli toplu söylemeye çalışayım. Ve bunu habire devamlı yapıyor. Aç, acıktırıyor, açlık giderici olduğunu hatırlatıyor falan falan. Hatta arada mesela işte dili tat almayan, burnu koku almayan insanlar aramızda böyle nadir de olsa bırakıp o halimizi dahi bile bize fark ettiriyor.
Hı.
Yani hem normalde acıktırıyor ve yiyip ondan bir lezzet alıyoruz. Aramızda bazı, ben öyle şahıslar tanıyorum. Mesela ne yerse yesin aynı tadı alıyor. Tad alamıyor daha doğrusu.
Koku mesela alamayan arkadaş tanım.
Veya koku alamıyor. İşte,
Biliyorum. Bizim askerde vardı bir tane.
işte mesela domatesi, hani kalmadı öyle domates ya. Hani domatesi yiyip mis gibi domates koktu, çilek koktu falan diyoruz. O, o kişi hiç öyle bir koku alamıyor. Hiçbir tat alamıyor. Onunla ona şahit olmak, aa biz bir sürü tatlar alıyoruz yahu dememize, ihtiyacımızı idrak etmemize sebep oluyor. Böyle bir bağıntı kursak yanlış bir şey yapmış olur muyuz?
Çok güzel oldu. Allah razı olsun. Yani e, aslında mesele hacatını tedarik etmek, karşılamak demek ne demektir onu?
Çok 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 özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum. Buradaki ihtiyaç kesinlikle fiziki maddi bir ihtiyacı kastetmiyoruz ha.
Hı hı.
O ihtiyaç vesilesiyle esas ihtiyaç kaynağını fark etmektir buradaki murat.
İşte zaten orada hani demin diye düşman demiştik. Düşman bir olmuyor. Düşmanı karşıladığın zaman e, bakıyorsun düşmanlar çoğalıyor. Niye çoğalıyor bu düşmanlar? Aslında sana neyi derk ettirmeye çalışıyor Allah? Aciz olduğunu, fakir olduğunu, ihtiyaç sahibi olduğunu derk ettirmeye çalışıyor. Bu ihtiyaç sahibi olduğunu derk ettikçe kendisinin ihtiyaç karşılayıcı olduğunu görmemizi sağlıyor. Dolayısıyla hacatım, benim hacatım nedir aslında?
Evet.
Hacatımı karşılayacak olan şey nedir?
Çok güzel.
Odur yani.
Benim esas yapmam gereken şey ihtiyaç listemi çıkarmak değil, ihtiyaçlarımı karşılayamayacak kadar aciz olduğumu idrak etmek.
Evet. Evet. O idrak saat sayesinde ne yapacağım?
Çok güzel.
Ben onu derk, onu derk edeceğim. Yani ihtiyacımı karşıladığını göreceğim. Dolayısıyla ismini almak ve himayesine girmek demek ki ismini alabilmek ve himayesine girebilmek için ihtiyacımı derk edip, değil mi?
Çok güzel.
Ona yönelmem gerekiyor.
Mesela şöyle örnek verelim.
İhtiyacımı derk etmezsem zaten yönelmem. İhtiyacım da mutlak ise ancak, o yüzden dedik ya bir tanesi oldu bir tane değil ki, çoğalıyor, sonsuza gidiyor. Demek ki ihtiyacım sonsuz.
Evet. Bak tam ben de böyle bir örnek verecek. Mesela kamp kurmaya gidiyorsunuz. Ne alırsınız? İşte çadır, işte bir şişme yatak, tulum bilmem bir şeyler ve su alırsınız yanınıza. Su örneğinden devam edelim.
Evet. Hı hı.
Ne yaparsınız? Dersiniz ki üç gün boyunca işte kamp kuracağım vesaire. Dolayısıyla üç gün bana yetecek su almalıyım.
Tedarik.
Tedarik. Bir de dördüncü gün ilave ekleyeyim. Dört günlük su alırsam güvendeyim. Tamam.
Kainatta, yani normal bir insan yaşamında bu güveni hiçbir zaman hissedemiyor aslında.
Evet.
Ne yapıyor? Diyor ki mesela ya aslında dört günlük kamp yapacağım ama gideceğim yerler çöl falan, araç bulamama ihtimalim var. Buna başka bir çözüm bulmalıyım. İşte ne yapıyor? Yanına dere suyunu arıtacak bir mekanizma, su arıtma cihazı falan oluyor. Bir şeyler bir şeyler falan. Bizim kainatta yaşayan bir birey olarak öyle bir haldeyiz ki gözümüze gözümüze şu sokuluyor. Biz aslında o ihtiyacımızı hiçbir şekilde kendimiz tedarik edemeyiz.
Evet.
Neden? Kendiminkini tedarik etsem akrabalarım, ailem, sevdiklerim var. Bütün dünyayı, bütün insanları seviyorum. Yani tamam benim çocuğum susuz kalmasın ama Afrika'daki insan da susuz kalmasın canım. Ona da dayanamıyorum. Benden önceki nesiller de benden sonraki nesiller de susuz kalmasın falan. Yani tabiri caizse o ihtiyacın der ki aslında benim veya bizim tüm insan nevi olarak o ihtiyaca karşı aciz olduğumuzu anlamamız için orada var.
Evet. Yani şöyle bir cümleyle tamamlayalım mı? Ben de son sözü söylemiş olayım.
Peki buyurun efendim.
<laughs> İhtiyacını derk etmeyen hacatını tedarik edemez.
İhtiyacını derk etmek de gerçek anlamda aczini derk etmek demektir.
Evet. Elhamdülillah.
Yoğun bir holografik bakışın daha sonuna geldik efendim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Allah'la kalın.